Herkese selamlar. Kamuda 130 bin araç israfı. Devletin kayıtlarında 130 bin makam aracı bulunuyor maalesef. Üstelik bu araçların %90'ı Avrupa menşeli lüks ithal araçlar. Şoförleri, yakıtı, bakımı, onarımı, servisi, lastiği, sigortası hepsi 85 milyonun bizlerin cebinden çıkan vergilerle ödeniyor. Elbette bir bakanın, bakan yardımcısının ya da üst düzey bir genel müdürünün resmi aracı olabilir, olmalıdır da. Ancak il müdürlerine, ilçe müdürlerine kadar düşen, daire başkanlığına kadar uzanan bu araç tahsisi büyük bir israfa dönüşmüş durumda. Bu ülkede tramvaya, otobüse, metroya binen milyonlarca vatandaş varken ilçe müdürlerinin, kurum başkanlarının, devletin memurlarının halkın arasına karışması, toplu taşımayla yolculuk yapması sizce gerekmez mi? Bugün sayısı 130 bine ulaşmış araçların en fazla 10 bini gerçekten gerekliyken yani 120 bin araç tamamen israf. Bu tablo kamu tasarrufu denilen şeyin kağıt üzerinde kaldığının bir göstergesi değil midir? Milli olmaktan bahsedenler halkın vergisiyle alınmış Avrupa lüks araçlarına binerken yerli ve milli üretim TOGG garajlarda bekletiliyor. Eğer milli değerlerden söz edilecekse geriye kalan araçların tamamı TOGG ile değiştirilmesi gerekmez mi? Her devlet memurunun TOGG'a binmesi örneklik teşkil etmez mi? 80'li yıllarda olduğu gibi her aracın kapısında resmi araçtır, kamuya aittir ibaresi bulunurdu. Böylece millet kendi vergisiyle alınan aracın gerçekten kamu hizmetinde mi yoksa özel işlerde mi kullanıldığını görebiliyor ve denetleyebiliyordu. Devlet vatandaşın kafeteryada kesilmeyen 100 TL'lik çay fişinin peşine düşüyor. Ama milyarlarca dolar yük getiren araç israfını maalesef görmezden geliyor. Bu çelişki kabul edilemez. Çözüm mü? Çözüm net. Her zaman çözüm önerilerimiz olduğu gibi araç sayısı en az %80 azaltılmalı. Kalan araçlar TOGG ile değiştirilmeli. Kamu yöneticileri halkın arasına katılmalı. Toplu taşıt kullanılmalı. Devlet araçlarında devletin aracıdır yazılmalıdır. Bu israf sona ermediği sürece kamunun halkın derdiyle dertlenmesi elbette beklenemez. Devletin malını koruyanlara selam olsun.